Kadınlar Günü'nde kadın kooperatifimizin açılışını yaptık. Bu vesileyle bütün kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü en kalbi duygularımla kutluyorum. Biliyorsunuz e, virüsle mücadelede kırmızı kategorideyiz. Onun için bu mücadeleyi ancak tedbirle yenebiliriz. Benim özellikle e, ilimiz dışında büyük şehirlerde olan Sinoplu hemşehrilerimizden ricam, yani ayın sonuna kadar bir ay boyunca Sinop'a ziyaretlerini ertelerlerse e, bizim için büyük bir katkı olur. Bu konuda onlardan destek bekliyoruz. İlimizde yaşayan hemşehrilerimizin de il dışına çıkışlarını zorunlu olmadıkça bir ay boyunca ertelerlerse e, virüsle mücadelede büyük katkıları olur. E, bu işi ancak tedbirle kazanabiliriz. Bu mücadeleyi ancak tedbirle kazanabiliriz. Ee, en büyük silahımız maske, mesafe, tedbir. İnşallah birlikte mücadele edeceğiz, birlikte başaracağız.
Efendim, Sağlık Bakanımızın dün akşam açıkladığı rakamlarda da e, Türkiye'de ilk sırada aldık. Haftalık vaka artışında.
Artış oranı ilk sırada.
Artış oranı da. E, kamuoyundan da efendim bir ek tedbirler beklentisi var Sinopların büyük bir çoğunlukla.
Artış oranı. Şu an bizim kategorilerimizde e, belirlediğimiz kurallar belli zaten.
Bir, bir karar alacak mısınız bu yönde?
Onların hepsini aldık. Onun yanında kendimize özgü bir takım tedbirleri de aldık ve almaya devam edeceğiz.
Okullar konusunda bir değişiklik olacak mı efendim? Ee,
Yani şu an için çok riskli görmüyoruz. Hani bulaş noktalarına baktığımızda çok riskli görmüyoruz. Ee, ama mecbur kalırsak tabii ki e, alacağız.
efendim ilçelere göre
Esnek çalışma ile ilgili e, Sinop'a özgü esnek çalışma biliyorsunuz tüm Türkiye'de serbest, e, normal hale geldi.
Yani şu an
Sinop'la ilgili bir şey var mı? Ekstra esnek çalışma ile ilgili düşünüyor musunuz?
bütün bunları e, esnek çalışmaya geçmeyi şu an için düşünmüyoruz. Dediğim gibi bunları vakanın durumu belirleyecek, seviyesi belirleyecek. Ee, ben hep birlikte bu mücadeleyi kazanacağımıza inanıyorum. Vaka artışımızın aşağıya doğru ineceğine inanıyorum. Bunu hep birlikte başarabiliriz. Onun için bütün hemşehrilerimizden tedbiri elden bırakmamalarını diliyorum.
ilçelere göre efendim en yoğundan aza sıralayıp.
Ya hemen hemen her ilçede, birkaç ilçe hariç hemen hemen bütün her ilçede artış var.
Efendim ne kadar sürmesi bekleniyor bu sürecin? E, vaka sayıları mutlaka düşüşe geçecek ama.
Bu işi alacağımız tedbirlerle yani yirmisinden sonra aşağıya doğru ineceğimize inanıyorum. Ama tedbirle. Hep birlikte.
Hastanelerimizde durum e, nedir Sayın Valim? Hastanelerde bir e,
Hastanelerimizde durum gayet iyi. Yatak ora-, ora-, oranlarımız gayet iyi. Yoğun bakımımız e, düşük. E, entübe oranımız düşük. E, yatak doluluk kapasitesi e, e, düşük. Onun için hastanemizi kamu sağlığını etkileyecek bir durumda değiliz. Şu an kontrol edebileceğimiz bir durumdayız. Her şeyi kontrol edebileceğimiz bir
Efendim filyasyon ekipleri çok özel bir çalışma yapıyor mu Sinop'a özgü böyle?
yapıyor. Tabii bu şeyle beraber filyasyon ekiplerimizi arttırdık. E, tahlil oranlarımızı arttırdık. E, yani kendi tedbirlerimizi alıyoruz. Almaya devam edeceğiz ama biz ne kadar tedbir alırsak alalım, insanlar eş dost akraba ziyareti yapmaya devam ettikçe, cenaze taziye ziyaretlerine gitmeye devam ettikçe, değil mi? Cenaze taziye yemeklerine gitmeye devam ettikçe hiçbir yol alamayız.
Ev ziyaretlerinde bir yoğunluk var mı?
Yani akşamları eş dost akraba ziyaretlerini azaltmamız lazım. Ee, yani bu iş tedbirli olacak, hep birlikte olacak. Yalnız bizim tek başına karar almamızla olmaz. İnsanların en özellerine kadar otokontrollerini sağlamaları lazım. Herkes kendi otokontrolünü sağlarsa bu mücadeleyi çok kolay bir şekilde atlatır. Biz de tam normalleşmeye geçeriz.
Efendim son olarak bu ev ziyaretleriyle ilgili vatandaşın da komşulara ziyaretçi geldiğini görüyorlar. E, bu yönde sistemleri var. Neler söylemek ister efendim özellikle bu konuda bu ev ziyaretleri biraz.
Uyarmak lazım. Yani e, uyarmak lazım.
İhbar edildiğinde bir ihbar edildiğinde e, e, bununla ilgili bir
İhbar edildiğinde de biz e, uyarırız tabii. Bu konuda bir kararımız yok. Yani Hıfzıssıhha kurullarımızda aldığımız bir karar yok. E, ama insanların kendilerinin bu bilinçlenmesi lazım. Bunu anlaması lazım, bize yardımcı olması lazım. Ziyaretlerimizi bir müddet ertelemek, ertelememiz lazım. Sinop'umuzu bir an önce kırmızıdan maviye doğru yol aldırmak lazım. Bu da ancak hep birlikte olabilir. Onun için hemşehrilerimizden destek bekliyoruz.
Hasta çok ama hasta çok ama ölüm oranı yok değil mi? Bana göre değil yani.
Şimdi e, tabii istatistik verileri Sağlık Bakanlığımız daha iyi açıklar. Ben o kadar genel anlamda bir değerlendirme yapamam ama şu an sağlık olarak, e, hastane kapasitesi olarak çok iyi durumdayız yani. Bu işi yönetebilecek seviyedeyiz. Yönetme konusunda bir sıkıntımız yok. Ama hemşehrilerimizin desteğini bekliyoruz. Tedbirsiz olmaz. Herkes kendi otokontrolünü sağlarsa bu mücadeleyi çok kısa sürede kazanacağımıza inanıyorum. Yani sıkı tutarsak yirmisinden sonra inişe geçeceğimize inanıyorum.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Sayın Valim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.